Şöyle ki arkadaşlarımla sohbet ederken konu izlediğimiz ve birbirimize önereceğimiz diziler ve filmlere geldi. Onun bana daha önce önerdiği bir dizi izlemiştim. Evet, arkadaşlarımın önerdiği dizileri izleyen nadir insanlardan biriyim maalesef. Sonra da bu konuda konuşmak istedim. Bu dizinin fazla basit olduğunu ve bir yerden sonra klişelerden boğulduğumu, bu yüzden de diziyi bıraktığımı söyledim. O da çok üzerine düşünmemem gerektiğini söyledi. Ben detaylı detaylı arkadaşımın önerdiği dizi üzerine konuşuyorken yaptığım argümanlar ve fikirlerim üzerine bir yorum beklemiştim. Kendisinden bir yorum gelmedi. Genellikle dizi izlerken telefonla oynadığını ya da bir iş yaptığını söyledi. Sonrasında kafama dank etti tabii ki de. Biz izlemeyi bıraktık, onlar da yazmayı bıraktı. Dizilerin ve filmlerin bu kadar kötü olmaya başlamasının sebebi aslında bu. Dikkatimizi vermiyorduk. Onlar da dikkatimizi vermemize gerek duymayan diziler ve filmler yaptılar. Dizilerin uzun, derin, karmaşık olmasını istemiyoruz. Çünkü kafamızdaki o mutluluk reseptörlerine sosyal medyanın yaptığı gibi sürekli ve hızlıca dokunmuyor. Bunun için de bahane buluyoruz. Bir dizinin ya da filmin ne kadar iyi yazıldığı, ne kadar güzel gözüktüğü, ne kadar güzel oynandığı değil, seni ne kadar eğlendirdiği üzerine bir talep var. Bu yüzden dünyada, özellikle Türkiye'de sürekli komedi ve korku temalı filmler yapılıyor. Sebebi de bu. Sosyal medyada influencerların sövdüğü ya da övdüğü diziler ve filmler hariç hiçbir şey konuşulmuyor. Herkes diziyi ya da filmi izlememiş olsa bile yok o iyi değil, yok bu iyi değil. Herkes sadece başkalarından duyduğunu şeyi tekrar ediyor. En kötüsü ise bu durum toplumdaki her konuya dayanmış, her konu için gerçek olan bir şey. Özellikle politika ve siyasette. Herkesin her konuda bir fikri var. Herkes sanki kendisi yaşamış ve bir yoruma varmış gibi yorum yapıyor her konu hakkında. Halbuki sadece herkes birbirlerine dipnotlar ve sloganlar tekrar ediyor. Bu yüzden üretilen neredeyse her şey sadece insanların dikkatini alması ve bunun üzerine konuşması üzerine yapılıyor. Artık bulunduğumuz ekonomik düzen bu yüzden dikkat ekonomisi olarak adlandırılıyor. Artık şirketler dikkatimiz üzerine varlığını sürdürebiliyor. Her şirketin sosyal medyası komik olmaya çalışıyor. Gerçek oyuncu, dekor ve senaryoya para vermek yerine gidip yapay zeka üzerinden çok yavan ve vasat reklamlar hazırlayıp sosyal medyaya sunuyorlar. Bu sebepten dolayı da artık Netflix gibi yaygın yayıncı platformlar iyi diziler üretmiyor. Ne kadar basit ve dizi, film falan varsa ona para veriyorlar. İlk sezon sonra da dizi iptal oluyor. Hatta güzel dizileri de iptal ediyorlar. Ve bunun sebebi de şu: gelir kaleminden çıkartmak. Hissedarlarına bakın biz bu kadar kar ettik diyebilmek için. Dizinin iyi olsa da kötü olsa da önemli değil. Senin dizin, sevdiğin dizi sırf bu heriflerin kar hedefinden dolayı iptal edildi yani. Bu kasti bir şey mi yoksa daha bu kasti bir şey mi ya da aynı anda gelişen bir şey mi hiç fikrim yok. Ama dünyada aynı şekilde bir anti entelektüel bir entelektüel karşıtlığı da söz konusu. Yani insanlar hayatlarına derin hiçbir şeyi sokmuyorlar.
Erkeklerin bir kısmı güzel ve bakımlı kadınlar, kadınların bir kısmı ise eğlenceli ve korumacı, komik bir erkek talep ediyor. Öyle bir istekleri var tabii ki de. Ve bu gayet normal, kabul edilebilir ve beklenebilir istekler. Ama bunları karşılayan herkes iyi bir insan, iyi bir arkadaş, iyi bir eş olmuyor. Hayatın çöktüğünde sana empati duyulmasını istediğin anda kurduğun arkadaşlıklar çok önemli. Ve bu arkadaşlıklar, bu romantik ilişkiler derin değilse hiçbir yanında olmuyor. Bu yüzden böyle durumlarda kendini yalnız ve çaresiz hissediyorsun. İlginç olmayan ve kesinlikle beklenilir bir şekilde de tükettiğimiz içeriklere de bu derin olmayanlık hali yansıyor. Örneğin en dikkat çekici ya da en tartışmalı insanlara projeler yağıyor. Filmler, diziler, oyunculuklar veriliyor. Yönetmenler için filmler, diziler veriliyor. Influencerlar tartışmalı açıklamalar yapıyorlar. Gündem olmak için birbirlerini yiyorlar, kavga ediyorlar. Ve suç ihbarı gibi sözler yazılan şarkılar yapılıyor. Hem rapte hem şunda hem bunda. Bunu çözmenin tek yolu ise örnek alınacak kişiler yaratmak. Onları onların eylemlerinden de sorumlu tutmak. Bunun yanında dikkat vermenin artık güç vermek olduğu bu yeni dünyada bu tür insanları sadece takip etmemek değil, engellemek de algoritmayı değiştiriyor. Dizi ve filmlerin tekrar derinleşmesini istiyorsak dizi ve filmler hakkında konuşmalı. Onların LGBT karakterler, siyahi elfler, carçurt gibi konularla değil, kötü yazılmış ve kötü oynanmış projelerle yargılanmalıyız. Telefonu film ya da dizi izlerken kenara koymalıyız. Ya da telefonla uğraşacaksak diziyi, filmi durdurup işimizi halletmeliyiz, sonra devam etmeliyiz izlemeye. Bunun hepsinin ötesinde uzun uzun yarım saatlik, bir saatlik bir şeyler izlemek aynı kitap okumak gibi aslında dikkat süreni düzelten, iyileştiren bir durum. O yüzden sen telefonu araya sokarak ya da işini araya sokarak dikkat süreni de bozmuş ve yamultmuş oluyorsun. O yüzden dikkat süresi insanların şu anda inanılmaz kısa. Kıytırık bir kamu spotu gibi gelebilir bu söylediklerim ama hani sosyal medyadaki algoritmalar sadece dikkat sürenize saldırmıyor. Tüm hayat standartlarınıza, özgüveninize, insanlara olan bakış açınıza bile saldırıyor. Mesela insellerin insel olmasının en büyük dayanağı sosyal medya algoritmaları sayesinde sahip oldukları radikal illüzyonun desteklenmesi. Üzülüp darlandığım zamanlarda like'ladığım iki tane post sonrasında karşıma direkt insel editler, insel postlar, insel meme falan düşüyor. Ben sevildiğim ve sevdiğim arkadaşlara sahip olduğum için, derin arkadaşlıklar yaratıp bunları kaybetmemek için mücadele ettiğim için bu gibi postlar, bu gibi söylevler beni etkilemiyor. Çünkü biliyorum ki dünya gerçekten karmaşık ve bu dünyada para ve ün için her şeyi yapabilecek ve her şeyi söyleyebilecek insanlar var. Genç ve özgüvensiz insanlar üzerinden, özellikle genç ve özgüvensiz erkekler üzerinden servet kurmak isteyen çakallar gerçek sorunların üstünü radikal sloganlarla örtüp gerçek güce kavuştuğunda bu sorunların hepsini çözemeyecek ve unutacak insanlar var. Ve bunların hepsi tabii ki de tükettiğimiz içeriklere, dizilere ve filmlere yansıyor. Arkadaşlar gerçekten birçok şey önemli değil ve o kadar abartılacak bir şey değil yani dünyada. Ama toplumda akıllı telefon sahibi herkesin cayır cayır kullandığı uygulamalar var ve bu artık modern hayatımızın çok önemli bir kısmını kaplıyor.
Eğer bir şey hayatımızın önemli bir kısmını kaplıyorsa, bu iletişim bir stres atma, hatta bir eğitim aracı olarak kullandığımız bir şey haline gelmişse o zaman bu durum ciddi. İşte o zaman bu durumu önemsemeliyiz, bu durumu oturup konuşmalıyız, bu durum hakkında bir önlem almalı, bir şey planlamalıyız. Ben de aslında bu videoda yapmak istediğim şey bu. Bu durum hakkında bir şey yapmış olmak, yapabilmiş olmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.